Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metninin tamamını okumadan videomuza devam etmeyin. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Alım satım tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve hemen dört adet hissemizi söyleyelim. BINBN, G S D Denizcilik, Hatsan ve T L M A N kodlu hisselerimizin incelemesini yapacağız birazdan. Hemen BINBN hissemizi açalım. Grafiğimizi açtık. Yeni halka arz olmuş bir hissemiz. Henüz çok yeni. onuncu ayın dokuzunda halka arz olmuş. Hissemizle alakalı daha önce üç adet çizgi çizmişiz. Zirve noktasını, küçük bir tepeyi ve zemini belirlemişiz. Bu saatten sonra bu hissemizde ne olur hemen hızlıca söyleyelim. doksan iki virgül yirmi seviyesine gelecek olursa burası alım fırsatıdır ve hissemizin zemin noktasıdır. Şu anda tam ortada bulunmakta. Normalde hissemiz en son zemine değdiğinden dolayı aslında sonraki adımda yüz altı virgül yetmiş altı bandına dokunması gerekmekte. Hissemiz şu an tam ortalarda olduğu için aşağıya tekrar gider mi, yukarıya mı gider henüz belli değil. Hissemize şu anda giriş yapmak isteyenler giriş yaptıkları takdirde hissemiz doksan iki virgül yirmiye gidecek olursa, e, ne yapacaklar? Birkaç gün daha beklemeleri gerekebilir. O yüzden pazartesi günkü gün açılışı değeri bu hissemiz için önem taşımakta. Diyelim ki hissemiz doksan sekiz virgül kırk seviyesinden açıldı. Daha sonra yukarıya doğru yönelecek olursa hissemizde bir yükseliş emaresi başlamış diyebileceğiz. Ama pazartesi günkü dip noktasının da cuma günkü dip noktasının üzerinde yer alma zorunluluğu var. İşte o zaman yüz altı virgül yetmiş altıya doğru gideceğini düşünebileceğiz. Sonrasında ise yüz altı virgül yetmiş altıyı kıracak olursa yüz on dört virgül sıfır dokuz seviyesi bizi bekliyor olacak. Evet, yüz altı virgül yetmiş altının üstünde günü kapatacak olursa tekrardan bir alım fırsatı hissemizde doğmuş olacak diyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde ikinci hissemiz olan G S D Denizcilik hissesini grafiğini açalım. Grafikte gördüğümüz şey nedir? Grafikte küçülttüğümüz zaman dört adet yatay çizgi çizmişiz. iki adet de mavi çizgi çizmişiz. Bu mavi çizgilerin bir hükmü var mı? Yukarıdaki mavi çizgimizin hükmü devam ediyor. Aşağıdaki mavi çizgimizin altına inilmiş. Evet, birazcık yönünü değiştirecek olursak altındaki mavi çizgimiz de çalışmakta. Yukarıdaki mavi çizgimizi uzatalım.
Yukarıdaki mavi çizgimizi uzattık. Şimdi beyaz çizgimiz nereye tekabül ediyor? Daha önceki zirve noktasına tekabül ediyor. Onu da bir görmüş olduk. Şimdi konuşabiliriz. Hissemiz normalde iki kere mavi çizgiye değmiş, hatta üç kere değmiş. Dördüncüsünde de hem yataydaki eski zirvemiz olan beyaz çizgiye hem de bizim kanal yapımız olan, direncimiz olan mavi çizgiye cuma günü değmiş. Üstüne çıkmış olmasını önemsemiyoruz çünkü ince mumla çıkmış. Bir hükmü yok. Bunun haricinde ne yapabilir bu saatten sonra? Bu saatten sonra aslında aşağı yukarı yapacak desek bile yani fazla bir gidecek yeri kalmamış. Çünkü bu mavi üçgenimizin ucuna doğru gidiyoruz. İyice daralmış durumda. Artık ya aşağıya kıracak ya da yukarıya kıracak. Aşağıya kırılma ihtimali nedir diye soracak olursanız hemen bilançomuzdan nasıl bir destek alacağız ona bir bakalım. Bilançomuz normalde olumlu bir bilanço. Çeyreklikte de yıllıkta da verilerimiz gayet güzel seviyede diyebiliriz. Bu bilanço bizim aşağıya doğru kırmamızı değil de yukarıya doğru gitmemizi destekleyebilecek bir bilanço olduğundan dolayı hissemiz hemen pazartesi bu seviyeyi yani sekiz virgül kırk altı seviyesini kırıp yukarıya doğru hareketlenebilir ya da hissemizin iki üç gün daha bu kanal içerisinde aşağıya yukarıya küçük hareketlerde bulunma ihtimali her zaman var. Alım fırsatı ne zaman gelir hissemize? Alım fırsatı sekiz virgül sıfır iki seviyesine dokunduğu zaman gelir. Bir de şunu merak ediyorum. Düzeltme yapmasını gerektirecek bir e, seviye var mı? Normalde yüzde otuz bir, yüzde otuz iki oranında yükselmiş. Kapattığı noktada yüzde yirmi altı var. E, fakat uzunca bir zamandan beri hissemiz yatay pozisyonda devam ettiğinden dolayı aslında aşağıya çok salmasını da beklemiyoruz. Ama biz ne yapmalıyız? Her zaman her şeye hazırlıklı olmak zorundayız. Yani özellikle de bir al sat yapıyor iseniz zaten monitörünüz sizin karşınızda açık olmalı. Açık olmadığı zaman ani düşüşlerde e, ani tepki verebilir misiniz? Veremezsiniz. O yüzden mecburen grafik karşınızda, hatta dakikalık periyotta açıkta beklemesi gerekiyor. E, G S D Denizcilik bizim takip ettiğimiz, önem verdiğimiz hisselerden bir tanesi ama yatırımlık gördüğümüz, yani uzun vadede fazla hacimli, fazla kat kat bize getiri sağlayabilecek hisselerden bir tanesi değil. Onun da hatırlatmasını yapalım. Bu hisseyi şu anda e, kısa vade anlamında inceliyoruz. Uzun vade anlamında değil. Hissemiz ne yapıyor bakalım. Şimdi bir çizgi daha çizdik. Bir seviye daha ekledik buraya.
Ee, eğer Salı günü sekiz kırk altı seviyesinin üstünde günü kapatacak olursa, pardon pazartesi günü, o zaman hissemizin dokuz T L'ye kadar gitmesini bekleriz. dokuz T L'yi de geçecek olursa önündeki seviye dokuz otuz, akabinde on sıfır dokuz, akabinde de on bir sıfır yedi olarak seviyelerimiz karşımızda durmakta. Aşağıya inecek olursa da, yani sekiz virgül sıfır iki seviyesini kırıp aşağıya düşecek olursa aşağıda da yedi virgül altmış bir seviyesi bizi, bizi bekliyor olacak. yedi virgül altmış bir tam bir alım fırsatı diyebiliriz. Bu seviyeye geldiği zaman hisseye giriş yapılabilir. Veyahut küçük bir alım fırsatı da sekiz virgül sıfır iki seviyesi olacaktır. Bunun haricinde e, hisse düşmedi, bu iki seviyeyi de görmedi, yukarı gitti. O zaman sekiz kırk altının üstünde günü kapatırsa yine bir alım fırsatı doğmuş olacak G S D Denizcilik hissemizde. Geldik üçüncü hisse, hissemiz olan Hatsan hissesine. Hatsan hissemizin grafiğini açtık. Kulağa Hasan Hasan gibi geliyor da Hasan değil tabi bu, Hatsan. Ortada bir hat sanatı var mı? Ortada bir hat sanatı da sanıyorum ki yok. Sadece gemicilik var. Normalde hissemizin taşımacılıkla bir ilgisi bulunmadığı halde taşımacılık kategorisi içerisine koymak durumunda kaldık. Neden? En azından e, bu TLMAN ve G S D hisseleriyle bir ilişiği olduğundan dolayı, denizle bir ilişkisi olduğundan dolayı buraya koyabildik. Çünkü daha uygun bir e, bölüm bizim kategorilerimiz arasında yok idi. E, bu üç tane denizle ilgili hisseyi aynı videoda her zaman her üç günde bir inceleyeceğiz. Bunların yanına da bin bini koyduk. O da orada bunlarla birlikte takılacak. Evet, şimdi Hatsan'ı açtık. Hatsan'dan umutluyduk. Birçok insan umutluydu ama Hatsan bilançosunu kötü açıkladı. Bilançoyu kötü açıklayınca hissemiz daha da şöyle aşağıya doğru saldı gitti. Sonrasında ne yaptı? Sonrasında son bilançoyu güzel mi açıkladı? Ne oldu acaba? Evet, en son bilançoyu güzel açıklamış. Çünkü çeyreklikte bir uçurum meydana gelmiş. Çok güzel yükseliş göstermiş. Yıllıkta da çok güzel bir oranla kar vermiş. Öz kaynaklarda gayet güzel bir rakam gözüküyor. Bundan dolayı hissemiz yüzde kaç yükselmiş? Hissemiz yüzde otuz oranında yükseliş göstermiş. Hemen bir trend kanalı hissemizde oluşturmaya çalışalım.
Hemen rengini de mavi yapalım. Rengini mavi yaptık. Azıcık yukarıya doğru çevirelim. Evet, bütün dip noktalarımıza değdi. Buraya değdi, burası ve burası. Şimdi en son yine aşağıya doğru Perşembe günü değecekken Cuma günü hissemiz aşağıya doğru değil yukarıya doğru yarı yoldan dönmüş. Çizgimizin paralelini bir oluşturalım. Şuraya bir koyalım. Evet, yukarıda da bu çizgimiz aynen hiç değiştirmeden koyduk. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Hissemiz yukarıda elli iki virgül elli dört seviyesine kadar gitmesini biz tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. yüzde on yapacak olursa da atıyorum elli bir virgül yirmi altı, elli bir virgül kırk bir seviyesine kadar da hissemiz çıkabilecek pazartesi günü böyle bir niyeti varsa. Hissemizde alım fırsatı nedir? Hissemizde alım fırsatı kırk altı virgül otuz sekiz seviyesine değdiği zaman alım fırsatı oluşmuş olur. Bunun haricinde eğer gerçek manada dönmüş ise cuma günü yukarıya doğru, yarın da bir miktar yukarıda açacak olursa, e, tam olarak, e, ne anlayacağız? Yukarıya döndüğünü anlayacağız. Yarın da aslında hisseye giriş yapılabilir diyeceğiz. Yani iki alım fırsatı var. Birisi yarın bir önceki günün zirvesini geçerse girilebilir veyahut kırk altı otuz sekize doğru gelip buraya değerse yine bir alım fırsatı oluşmuş olacak Hatsan hissemizde. Hatsan hissemizin grafiğini kaydettik. Hemen çıktık. Sıradaki hissemize geçiyoruz. Sıradaki son hissemiz T L M A N kodlu hisse. T L M A N açıldı. Trabzon Liman hissesi. Trabzon Liman deyince aklıma Trabzonspor geliyor. Bir arkadaş Trabzonspor almış. Diyor ki ne yaptım ben, ne yapacağım ben, bekliyorum bekliyorum yükselmiyor vesaire. Yani ben bizim e, kategorilerimiz arasında spor bölümü yok. Niye yok? Bilmiyorum. O hisselerin grafiğini açıp da bakmışlığım da yok. Sebep hikmetini gerçekten bilmiyorum. Ama yani mantıklı bulmuyorum o hisseleri. Yani ürettikleri şeyleri vesaire artık ne yapıyorlarsa çok mantıklı gelmiyor yani bana. O yüzden spor hisselerini maalesef incelemeyeceğiz. O arkadaş da danışmış olsaydı kesinlikle o hisseyi almasını önermeyecektim.
Neyse. Trabzonspor'la alakamız yok. Trabzon Liman'la alakamız var. Trabzon Liman'da üç tane dip noktasına değmiş mi? Değmiş. Bu saatten sonra bu hissemizde ne meydana gelir? Yani bizim zemin noktası dediğimiz yere hissemiz değmiş. Kaçmış o? doksan üç virgül elli dokuz. doksan üç virgül elli dokuza değdiği zaman aslında bir alım fırsatı oluşmuş. Bu alım fırsatı şimdi tam oluşmuş mu oluşmamış mı cümlesinin iki tane cevabı var. Birincisi normalde tamam yeşil de yakmış, bir önceki gün de geçmiş. Aslında oluşmuş diyebiliriz. Ama dip noktası da bir önceki günün dibinin altında olduğu için ve halen mavi noktamızla mevcut noktamız arasında bir boşluk oluştuğu için pazartesi günü bir ihtimal küçük bir hacimle tekrar bu mavi çizgiye değme ihtimali hissemizin var. Yani biz şimdi ayağını bastı tam artık yükselecek de, diyebiliriz. E, grafiğimiz bunu söylüyor ama şimdi pazartesi günü birazcık aşağıya inip kırmızıyla günü kapatacak olursa hani sen yükselecek demiştin diyebilirsiniz. Ee, bunun için isterseniz yarın da bekleyin. Sonuçta yarın kırmızıyla bir şey kırmızı yakıp aşağıya değecek olsa bile bir sonraki gün yine yukarı gitmesini bekliyor olacağız. O yüzden siz yarın olsun sabah bu hissemizin nerede açılış yaptığına bakın. Ee, tekrar yukarıya doğru da e, açılıştan sonra yöneldiyse bir önceki günün zirvesinde geçtiği zaman hissemize giriş yapabilir misiniz? Tabii ki kendi kararınız, siz bilirsiniz. Ama zemine değdiği zaman bir fırsat ortaya çıkıyor. Nereye kadar gider? yüz on üç virgül kırk yediye kadar hissemiz gidebilir. Dedik Trabzon Liman hissemizle alakalı. Söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Elbette var. O da nedir? Halen şu anda bizi izliyor olup da abone ol linkine tıklamamış olan arkadaşlar artık abone olsunlar. Biliyorum bizi izleyen abone olmuş olan arkadaşlar da ya ikide bir şu cümleyi kullanıp durma diyorlar. Ama mecburen kullanacağız. Çünkü insanlar izlerken bazen unutuyorlar. Yani video hoşlarına gidiyor. Videodan fayda görüyorlar. Ama fayda gördükleri halde abone ol linkine tıklamayabiliyorlar. Ee, bu arkadaşlar için ikinci bir hatırlatma yapalım. O hatırlatma da nedir? Ee, bizim e, yeni aldığımız bir karar var. Bu kararı alalı henüz bir hafta oldu olmadı. Biz bundan sonra belirlemiş olduğumuz yüz elli adet hisseyi inceleyeceğiz. Hem de her üç günde bir e, bu hisselere sıra gelmiş olacak. Tekrar tekrar mesela bugünkü BINBN, G S D, Hatsan, TLMAN hisselerini e, yaklaşık üç gün sonra YouTube kanalımızdaki oynatma listesi içerisindeki ulaşım ve taşıma kategorisi altında tekrar güncel halini bulabileceksiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.